Beğenen var, çok eleştiren var. Belki garip kaçacak. Bilmiyorum nasıl düşünürsün, nasıl görürsün. Ben Selahattin Demirtaş'ı çok beğeniyorum, biliyor musun? Yani son zamanlarda birkaç tane kitap yazdı. Mesela Seher. Seher'i mutlaka okumanı tavsiye ederim.
Ben o Seher'i aldım.
Okudun mu?
Birkaç ilk bir ilk bölümünü okudum ve sonra kenara bıraktım. Çünkü çok canımı sıktı.
Evet. Acı biraz.
Yani çok üzücü.
Bazı yerleri çok böyle seni, yani nasıl diyeyim, çok etkileniyorsan
Maalesef evet. O kitabı bitirmeden kenara bıraktım yani o.
ya burada şeyde, şehir kütüphanesinde vardı.
Bu arada kötü bir insan olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Çok ılımlı bir insan.
Ya bak, fikir kesinlikle ya, bence aksiyon itibariyle de güzel bir insan ama yani
Ve ama dediğim gibi yani biz en başından beri tartıştığımız şey nedir?
6 yıldır değil mi hapishanede?
Evet, düşünce.
6 yıl mı 7 mi?
Yani insanlar düşüncelerini ifade etmekten bence çekinmemeleri lazım.
Hmm.
Ya da o düşünceden korkmamak gerekiyor.